Periyodik sistemde A grubu, dikkat edelim sadece A grubunu soruyor ve periyot, bildiğimiz gibi yedi tane periyodumuz var. Sadece A grubu dediği için ise cevabımız Bursa oluyor. Soruyu yanlış çözmeyelim, dikkat edelim. Periyodik sistemde soldan sağa doğru gidildikçe okumuz bu şekilde. Hangi özellik artmaz? Bakın artmazı yani olumsuzu soruyor. Atom numarası soldan sağa doğru artar. Grup numarası soldan sağa doğru artar. Elektron sayısı soldan sağa doğru artar. Aynı periyotta periyot numarası soldan sağa artmaz. Cevabımız Denizli. Yeni sorumuza geçiyoruz. Periyodik sistemde sekiz A. sekiz A grubu ile ilgili hangisi yanlıştır? sekiz A nedir? Helyum, neon, argon, kripton, ksenon, radon. Yani soy gazlar. Farklı periyottadırlar, doğru. Aynı grupta bulundukları için benzer kimyasal özellik gösterirler, doğru. Atom numaraları farklıdır. Tabii ki doğru. Elektron vermeye yatkındır. sekiz A ile ilgili ne biliyoruz? Elektronu alıp vermezler. Yeni sorumuz. Bu elementlerin atom numaralarını küçükten büyüğe doğru tersten gitmeye çalışalım. Birinci periyot sekiz A. Bu helyum, yani atom numarası iki. Üçüncü periyot iki A. iki, sekiz, iki. O zaman ne olur? on iki. Üçüncü periyot yedi A. iki, sekiz ve yedi, on yedi oldu. İkinci periyot bir A. iki, bir yani üç. Küçükten büyüğe dediğine göre önce T, daha sonra X. Bakın şıklar hemen elenmeye başladı. T ve X'i gördükten sonra direkt cevabımız Adana. Yani iki tanesini düzgün yapabilmiş olsam yine soruyu net bir şekilde çözüyorum. Evet, buna göre hangileri doğrudur? Sistemden bakıyorum. Magnezyum ikinci periyot üç A grubundadır. İkinci periyot iki A grubu. O zaman bu yanlış. dört olanları eledim. İkinci periyot lityum elementi ile başlar. Neon elementi ile biter. Doğru. O zaman cevaplarda üç mutlaka olacak. Bu gitti. Karbon, azot, oksijen aynı grupta değil, aynı periyotta yer alır. iki yanlış. Denizli gitti. Eleyerek çözüyorum. Cevabım Adana. Yeni soruma geçiyorum. Periyodik sistemde bulunan, bakın bu renkle gösterdikleri neler? Ametalleri yeşille göstermiş.
Buna göre hangisi bu element sınıfına ait genel özelliklerden biridir? Isı ve elektriği iletir. Yanlış. Oda sıcaklığında katı halde, geneli diyor, çoğunluğu katı halde bulunmaz. Erime ve kaynama noktaları düşüktür. Ametaller doğru. Tel ve levha haline gelirler. Yanlış. Yeni sorumuz neon lamba. Neon lamba ile termometreyi sınıflandırılmasına hangi seçenekte doğru verilmiştir? Neon, biraz önceki sorumuzda gördüğümüz gibi neon soy gazdır. Bir tane doğru bilgi, iki tane eledim. Civa, H G nedir? Metal. Cevabımız Ceyhan. Yeni sorumuza geçiyoruz. Geçmişten günümüze elementlerin sınıflandırılması ile ilgili hangisi dikkate alınır? Bir kere rengine bakılmaz, doğru mu? O zaman bir olanları eliyorum. Elektriği iletme kesinlikle bakılır. iki olacak. Elektron alıp verme tabii ki bakılır. Fiziksel hal görünümüne de dikkate alabiliriz. Geçmişten günümüze dediği için cevap Denizli oluyor. Yeni sorumuza baktığımızda sekiz A grubunu gösteriyor. Evet, birinci periyot. Buna göre karbon, alüminyum ve klor elementleri atom numaraları hangi seçenekte verilmiştir? Şöyle baktığımızda sekiz burası, burası yedi, altı yazmalıyız mutlaka, beş, dört ve üç. Şöyle baktığımızda klor üçüncü periyot yedi A grubu olacak. iki, sekiz, yedi. O zaman klor ne oldu? on yedi oldu bakın. Bir tane doğru bilgi, iki tane eledim. Sistem aynı mantık devam ediyor. Alüminyuma baktığımda bir, iki, üçüncü periyot üç A grubu. iki, sekiz, üç ne yapar? on üç. Cevabımız Bursa. Soruyu gördüğümde hemen üzerine notlar aldım. Onunla ilgili bilgimi yazdım ve tersten gittim bakın. Tersten eleyerek gittim, daha net çözebilmiş oldum. Buna göre bir, iki, üç numaralı kartların arka yüzlerine sırasıyla hangi bilim insanının adı yazmaktadır? Periyodik cetvelde sistemin oluşturulması ilgili çalışma yapan bazı bilim adamları kartların üzerine yazılarak verilmiştir. Elementlerin sınıflandırılmasıyla ilgili ilk çalışmayı yapmıştır. İlk çalışma John Newlands değil, değil mi? sekizliydi bu çünkü. Moseley değil. O zaman Döbereiner. Bakın bir tane doğru bilgi, iki tane eledim. Elementleri atom kütlelerine göre sıralamıştır. Mendeleyev ikisine doğru. Elementleri atom numaralarına göre günümüzdeki periyodik sistemi oluşturdu. Ne yaptı? Moseley. Moseley ne yapmıştı arkadaşlar? Elementlerin artan atom numarası ile yaptığı ışıma arasında bir orantı bulmuştu. Moseley.
Cevap Ceyhan. Yeni sorumuzda buna göre bu element periyodik sistemde hangi numarayla gösterilmiştir? Isıya dayanıklı cam imalatında, bakın ısıya dayanıklı cam dediğimiz zaman evimizde kullandığımız neler var? Bor camlar var. Doğru mu arkadaşlar? Bu aklımıza gelebilir. Ülkemizde Eskişehir, Kütahya, Emet, Balıkesir, Bigadiç gibi yerlerde bor, Türkiye rezerv yönüyle dünyada ilk sırada bulunmaktadır. Direkt bilgi soran bir soru olmuş. Bor elementinin atom numarası beş. Dolayısıyla nasıl göstereceğiz? iki, üç. Yani ikinci periyot üç A grubu. bir A, iki A, üç A. O zaman iki ile gösterilen. Direkt bilgi soran sorular pek olmaz arkadaşlar. Burada şunu verebilirdi. Son yörüngesini verebilirdi ama bu şekilde de gene bulduk sorumuzu. Periyodik sistemde yerleri verilen elementlerin sınıflandırılması ile ilgili hangisi doğrudur? Bildiklerimden gideyim. Oksijen metaldir, doğru mu? Yanlış. Argon metaldir, sekiz A, yanlış. Lityum ametaldir, metal grubu yanlış. Germenyum, germanyum yarı metaldir, doğru arkadaşlar. Bunu bilmesem bile diğerleri net bildiğim için eleyerek oraya ulaşmış oldum. Buna göre silisyum elementi ile ilgili hangisi doğrudur? Şıklardan gidelim. Tersten. Yarı iletken özelliğe sahip olduğundan elektronik alanında silisyum bilmiyorum diyelim şu anda. Diğerlerine bakalım. Oda sıcaklığında katı haldedir. Silisyum katı haldedir. Cam yapımında kullanılır. İki mutlaka olacak, olmayanlar gitti. Periyodik sistemde metaller ve ametaller arasında. Bakın iki bilgi birbirini doğruluyor. O zaman metalle ametal arasında ise yarı metal, yani bir ve üç birbirini doğruladığı için cevap Denizli. Buna göre elementle ilgili kesinlikle doğrudur. Kesinlikle kısmına dikkat etmem lazım. X, Y periyodik sistemde aynı periyotta bulunuyor. Oda sıcaklığında aynı fiziksel halde olabilirler, olmayabilirler. Kesinlikle dediği için genel olmayacak. Elektriği biri iyi iletip biri iletmeyebilir. Biri parlak, biri de mat görünüme sahip olabilir. Ama aynı periyotta bulunan tüm elementlerin katman sayıları eşittir.